Herkese merhaba. Bir kez daha yine sizlerle birlikteyiz. Hasan Bak YouTube kanalında yine otomobillerimizi tanıtmaya devam ediyoruz sizlere. Yine bir konuğumuz var ve sizlerin de görmüş olduğu gibi Toyota C-HR ve GR Sport modeliyle karşınızdayız. 2025 model bu araç daha yeni olduğunu söyleyelim. Diğer CHR'lara göre farklılıklar tabii ki var, yok değil. İşte o farklılıklardan biri en çok olan GR logosu, aynı zamanda şöyle piyano bilek, baktığınız gibi bir tampon tasarımı. Aynı zamanda değerli dostlar çok daha cesur bir duruşa sahip. Şöyle yandan da baktığımızda gerçekten de muhteşem bir duruş ortaya koyuyor. Sizler de görmüş olduğunuz gibi jantlar farklı. Jantlar hem siyah değerli dostlar hem de 19 jantlar. Lastikler de 225 50 19 ve Bridgestone lastikleriyle geliyor. Şöyle yan profilden baktığımız zaman yine piyano bilek siyah aynalar var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arka taraf sipsiyah. Tabi özellikle de CHR'ın bazı modellerinde yine mesela iki rengi görebiliyoruz. İşte bu da onlardan biri, spor paketi. Elbette farklılıkları anlatacağız sizlere. Elektrikli bagaj. Şöyle görmüş olduğunuz gibi o farklılıklardan biri. Şöyle yan profile de bu tarafa da gelirsek değerli dostlar, yine genel itibariyle hatlar, çizgiler yine CHR'ın daha cesur, daha dinamik bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. Ve gerçekten de hem performans anlamında hem de yine görüntü anlamında da iddialı bir otomobil olduğunu sizlere paylaşalım. Şöyle yine boyutlara bakarsak değerli dostlar, uzunluk 4362 mm, genişlik ise 1832 mm, yükseklik ise yine yerden yüksekliği 1558, aks mesafesi ise 2640. Toplam ağırlığına baktığımız zaman da aracın 1505 kilogram. Tabii yine önden park sensörü, arkadan park sensörü bunlar mevcut. Evet, arka tarafta özellikle de tabii yine baktığımızda değerli dostlar şöyle malzeme kalitesini görüyorsunuz. Sert plastik ama yine güzel bir tasarıma sahip. Şöyle buradan da yine sizlere göstermiş olayım. Tabii bu özellikle de şu kısım bana ayarlı bir şekilde. Ama şöyle biraz dar olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bir taraftan da hani benim boyum da uzun. 1.83 boya sahibim. O yüzden arka mesafenin biraz dar olduğunu söyleyebilirim. Herhalde ben mesela bu boyla şu oturma pozisyonuyla burada oturabileceğimi düşünmüyorum. Ama şunu söyleyebiliriz. Özellikle cam tavanın güneşe karşı özel bir cam olduğunu da sizlere paylaşabiliriz. Ne kadar gözüküyor? Şöyle dik dursam fazla değil, herhalde 2-3 parmaklık bir mesafe var.
Ama en azından şunu söyleyebiliriz. Arka kısımdan ön tarafa baktığımızda veya aracın iç kısmına baktığımızda hani rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Onu da paylaşalım. Ön tarafa gelelim. Ön tarafta tabii değişiklikler var. Otomobilin içerisine geçmeden şuradan size paylaşmak istiyorum. Özellikle de hafızalı koltukların olduğunu da söyleyebiliriz. 1 ve 2 hafızalı koltuklar da gelmiş. Bu da C-HR modelinin GR Sport versiyonunda gelen en büyük özelliklerden biri. Yine değerli dostlar, özellikle de şunu gösterelim sizlere. Elektrikli koltuk var ve aynı zamanda bel desteği de bulunuyor. Alkantara koltukları görüyoruz. Aynı zamanda yan tarafta da şöyle sentetik deri olduğunu da sizlere söyleyelim ve kırmızı çizgiler yer alıyor. Yine şöyle bakarsak GR özellikle de logosunu buradan paylaşabiliriz. Şimdi dilerseniz ön kısma geçelim ve oradan da yine var olan farklılıkları sizlere paylaşalım. Direksiyonu da ben yine sizlere göstermek istiyorum. Direksiyonda da GR logosunun da geldiğini de paylaşalım. Tabii çok fonksiyonlu bir direksiyona sahip. Şöyle bir genel itibariyle de kokpiti sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Daha net direksiyon tepkileri var. Özellikle de bu GR Sport'ta. Teknoloji anlamında Toyota'nın son teknoloji ve aynı zamanda akıllı sürüş destek sistemleri ve hibrit motorun verimliliği GR Sport'ta da yine mevcut değerli dostlar. Ama şunu da sizlere paylaşabiliriz. GR Sport'ta standart olarak gelen ek donanımlar konforu ve güvenliği bir adım daha öne taşımış durumda. Şunu da ben özellikle de unutmadan paylaşmak isterim. Şöyle olması, yani bir nevi aslında arka tarafı çok rahat bir şekilde görmenizi de sağlıyor. Bu da yeniliklerden bir tanesi, GR Sport'ta yer alan farklılıklardan bir tanesi değerli dostlar. Bu araç Türkiye'de ilk, onu da sizlerle birlikte paylaşalım. Hatta biz sağ olsun yetkili arkadaşlar bizlere ulaştılar ve bu aracın ilk olduğunu söylediler. Biz de dedik ki madem öyle biz Toyota C-HR'ın GR modelini çekelim ve merak edenlerle paylaşalım. Detayları da teknik verileri de yine sizlere birazdan sürüşe geçtiğimiz zaman da verelim. Evet, sürüşe geçelim. Motor hacmi değerli dostlar 1798 cc, hibrit bir araç olduğunu sizlerle birlikte paylaşmış olalım. Tam otomatik şanzıman var. CVT şanzıman biliyorsunuz bu araçlarda. Yine önden çekişli bir C-HR olduğunu sizlerle birlikte paylaşmış olalım. Maksimum güç 140 değerli dostlar. 175 hıza sahip. Yine 0-100 ise 9.9 saniye olduğunu sizlerle birlikte paylaşalım. Yine ortalama Yakıt tüketimi ise WLTP verilerine göre 4.7 olduğunu sizlerle birlikte paylaşmış olalım. Güvenlik noktasında da yine sizlere şunu paylaşalım değerli dostlar. 8 tane hava yastığı bulunuyor. Yine elektronik çekiş kontrolü var. Fren yardım sistemi, ESP, yokuşta kalkış desteği, LED gündüz yanan farlar bulunuyor. LED kısa farlar, LED uzun farlar, LED arka farlar bulunuyor değerli dostlar. LED ön sis farları da araçta mevcut. Fren ışıklarını faaliyete geçiren çarpışma uyarı sistemi bulunuyor. Fren destekli çarpışma uyarı sistemi bulunuyor. Yaya koruma sistemleri bulunuyor değerli dostlar. Elektrikli ısıtmalı yan aynalar bulunuyor. Otomatik karalan iç dikiz aynası aynı zamanda da kameranın da olduğunu sizlere de göstermiştik. Ve yağmur sensörü, gösterge paneli ve sürüş modları bulunuyor. Navigasyon var. Isıtmalı direksiyon olduğunu söyleyelim. Bu önemli. En azından en önemli yine farklılıklardan bir tanesi. O da JBL'in ses sisteminin olduğunu bizimle paylaşmışlardı. Biz de yine sizlere onu paylaşalım. Aslında yok yok birçok özellikle donanım var. Bunları hepsini belki tek tek anlatmak zor ama en azından şimdilik bunları sizlerle birlikte paylaşmış olalım. Sürüş noktasında şunu söyleyebilirim. Daha çok konforlu olduğunu paylaşabilirim size. Otomobile oturduğunuzda özellikle de şu yan kısımların, yani şu yan tarafların en azından çok fazlasıyla bizi sardığını söyleyebiliriz. Performans noktasında ne kadar tatmin eder bilmiyorum. Tabii kullanıcıya göre değişir. Görsel anlamda aslında farklılıkların olduğunu ben hani paylaşabilirim. Yani işte o yapılan farklılıkları anlattık sizlere. Hibrit bir araç olduğu için yani hızlanma noktasında yine 9.9 saniyeydi. Onun dışında sport noktada ne kadar sizleri tatmin eder bilemiyorum. O konuda bir şey söyleyemem. Yani sportu hakkını ne kadar verir onu bence sizlerin test etmesi lazım. Yani ona göre aslında kendiniz biraz da yorumlamanız daha doğru olur diye düşünüyorum. Genel itibariyle ben bu araçtan çok daha keyif aldığımı söyleyebilirim. Diğer C-HR'lara göre daha keyifli olduğunu paylaşayım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bundan ibaret. Yine farklı bir videoda sizlerle birlikte yine buluşmak dileğiyle diyelim.